Ey yar, geç otur şöyle karşıma. Bilmediklerim var. Aşkın mektebinde acemidir yüreğim. De bana, har nedir? Yalaz nedir? Duman nedir? Yıkılmış şiirlerim, kitaplarım, beden mülküm talan. Ben kolay yenilmezdim, böyle bilmezdim. Cengiz nedir? Baycu nedir? Hülagü Han nedir? Hangi dilden anlatayım aşkı sana? Ellerim ağzım bağlı. Yüreğime sıkışmış kelimeler. Hadi de bana, Sebe nedir? Hüdhüd nedir? Süleyman nedir? Şey, gözlerin, güneş değil, yıldız değil, ay değil biliyorum. Peki her baktığımda parlayan, ruhumu aydınlatan nedir? Bilir misin, bal nedir? Yağma nedir? Kovan nedir? En tamahkar tacir bile unutur yüzüne bakarken. Servet nedir, kar nedir, ziyan nedir? Çöllere ram olmuş yüreğim, nereden bilsin? Asi nedir, Meriçi nedir? Ceyhan nehri nedir? Mecnun'un gözleriyle sevdiysem seni, peki bu bende Züleyha gibi bakan nedir? Bilmiyorum tahtı Kenan'ı. Söyle, Yakup'un gözlerinden Nil gibi akan nedir? Umran nedir? İçimde gezinen canan. Bir de beni yollara revan eyleyen ferman nedir? Hem yol nedir? Umman nedir? Kervan nedir? Yüzüm kara, yardım et, öğret bana. Münker nedir? Nekir nedir? Mizan nedir?